Evet değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. Arkadaşlar Sıla Yolu başladı. Ee, birkaç video yaptım. Yalnız yüklemede biraz zorluk çekiyorum arkadaşlar. Fark ettim ki video e, dört K'ya e, çekmişim hep. Çok kuvvetli yani. İsviçre'de bunu yüklemek pek zor değil de yurt dışında biraz zor oldu. on dakikalık videoyu yüklemek için bekle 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 bir türlü yüklenmedi. En neyse dedim. Yani yüzde seksen ikiye kadar geldi. Ondan sonra koptu, sıfırdan başladı. Dedim tamam, bu bitmeyecek bugün. Çünkü bir saatin üzerinde uğraştım yüz seksen ikiye, yüzde seksen ikiye gelene kadar. Dedim bu bitmeyecek böyle. Arkadaşlar kapattım. Kapattım. Ee, kamerayı ayarladım. iPhone'u ayarladım. Şimdi bin seksene, bin seksenle çekim yapıp böyle yükleyeceğim artık. Çünkü yurt dışındayız. Ee, hem fazla internet yiyor dört K, hem de gördüğünüz gibi bir türlü e, başaramadık. Yağmur da mübarek bitmedi bugün. Çok kötü yağmur var. Arkadaşlar bunları videolarımda devamlı söyledim ama videoları yükleyemiyorum ki. Yollardayım, merak etmeyin. Saat sekiz gibi canlı yayın da açacağız. Bu kısa videoyu size haber vermek için çekiyorum. Bakın şiddetli yağmur gene başladı. Ama yol alırsak ileride hava güzel olacak diyor. Yani bu Almanya'da buraları Bayern tarafındayım şimdi. Salzburg'a doğru yol alıyorum. Buraları kötü arkadaşlar. Buralarda şiddetli yağmurlar var. Ve biraz evvel sağlı sollu araziler böyle nasıl bir görseniz su basmış hep, yani göl gibi. Göl gibi olmuş sağlı sollu ve görüyorsunuz e, maalesef Sıla yolu bu sene böyle oldu. Yapılacak bir şey yok. Bir şey yapamayız. Göz, göz gözü görmüyor. Arkadaşlar bu sabaha çıktım, nasıl karanlık. Nasıl yağmur, inanamazsınız. Gerçekten inanamazsınız. Sel götürüyor. Otobanda kırka kadar düştük. kırk, elli, kırk, altmışa düşmüştük. Dedim tamam biz böyle gidemeyeceğiz. Ondan sonra kırka düştük. Göz gözü görmüyor. Yani gerçekten bunu kendi gözünüzle görmeniz lazım ki inanabilmeniz için.
Avusturya, sonra Almanya'ya giriş yaptım. Dedim tamam şimdi düzelmesi lazım. Daha beter oldu arkadaşlar. Dediğim gibi hızımız kırka kadar düştü. Kamyon, tır, bir göreceğiniz yani öyle bir trafik var ki gece saat üç buçuk, dört. Dedim ben Murat Bozdoğan uyanık ya güya. Dedim erkenden çıkayım da erken çıkan yol alır. Abi öyle trafik olacağını bilseydim ben saat altıda çıkardım. Biraz uyurdum. Şimdi heyecandan fazla uyuyamadım da. Ee, iki saat belki iki buçuk saat uyumuşumdur. Erken yattım ama uyuyamıyorum. Heyecan var. Adrenalin, adrenalin çıkmış on sekiz bin sekiz yüz altmış sekize. Arkadaşlar yavaş yavaş gidiyorum. Bakın, e, yapılacak bir şey yok. Yol alıyoruz tabii. E, yol aldıkça inşallah ileride hava açacak. Çünkü benim için mühim olan canlı yayını size kaliteli bir şekilde yapabilmek. Hem görüntü olsun hem ses, e, ses, e, kalitesi olsun. Arkadaşlar şimdi ben de hızlı gideceğim ama bu sefer silecekler o biçim çalışacak. Sizler de hiç keyifli almayacaksınız ama bunlar iyice yavaşladı. Arkadan da araba geliyor. Abi, amca öndeki lambaların yanmıyor. Bir arıza var arabada. Arkadaşlar arabanın ön lambaları yanmıyor. Arabayı son saniyede gördüm. Ee, dikkat etmek lazım. Ee, bu yolu gidenler bilir. Ve bakın yani gerçekten bu sene değil de bugün, bugün, bugün şansımız yok havada ama düzeleceğine, havanın düzeleceğine, düzeleceğine inanıyorum. Bu sabah evden çıkacağım diyor. Kendi kendime Murat, oğlum sen tişört mü giyeceksin, kazak mı giyeceksin? on derece sıcaklık var dışarıda, soğuk. Arkadaşlar tişört giydim, arabanın diye içine kendime attım ama arabayı yüklerken sırımsıklam oldum böyle, sırımsıklam. Hem de koşa koşa. Nasıl yağmur, nasıl yağmur, inanamazsınız ya. Mübarek beni beklemiş. Garajdan arabayı dışarı çıkardım. Her şey iyiydi. Arkadaşlar yağmur mağmur yok. Arka kapağı açtım. Aa, başladı tak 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 yağmur yağma. E dedim herhalde azıcık atıştırıp gidecek. Nerede? Nerede? Arkadaşlar yağmur beni beklemiş. Mübarek beni beklemiş. Ya ben çoktan beri böyle yağmur görmedim ya. Gerçekten. Abicim olur mu bu? Bugün pazartesi, geçen haftadan beri durmadan yağmur yağıyor. Tamam iyi güzel, fıçıları mıçıları doldurduk çiçekler için. Güzel. Hepsi doldu. Yeter artık.
Artık ülkeler su, su basıyor. Her yeri sel bastı arkadaşlar. Yani gerçekten konumuz aslında Sıla yolu ama ben sudan başka bir şey göremiyorum bu yolculukta. Her neyse, istikamet e, şimdi Salzburg, Salzburg'dan Villach, Villach, Zagreb, Beograd, Niş, Niş arkadaşlar. E, Niş'te bir otelde kalacağım. Navigasyon teyzeye otelin, e, otelin ismini, adresini verdim, çıkmadı. Sırf ismini verdim, gene çıkmadı. Sırf adresini verdim, gene çıkmadı. Herhalde otel iflas etti. Yok ya, şaka, iflas eder. Bulamadım. E, iPhone Google'dan aradım. Tut diye, tut bak diye buldu. Ama e, B M W'nin navigasyonu bulamadı. Her neyse. E, oraya yaklaşınca iPhone'un navigasyonunu kullanacağız. Öyle otele gideceğiz. Zaten ben oraya bir kere gittim ve bir daha orasını bulurum da. Ve burada da seksen gidiyor. Gidelim. Ben de haldır haldır geliyorum yüz yirmide. Arabaların arkalarından tıkış tıkış gidelim arkadaşlar. Yapılacak bir şey yok. Arkadaşlar bu videoyu biraz kısa yapacağım. Hemen size yükleyeyim de siz de beni merak etmeyin. Yani yollardayım, yükleyemedim. İki saatten beri canım çıktı. Videoyu yük-, yüklemeye uğraşıyorum. Bir taraftan ve yola dikkat etmem lazım. Ee, Hüseyin Şahin kardeşim yazdı. Abi günaydın diye cevap veremedim. Bir konum attım buradayım diye. Çünkü telefonlar lazım. Şimdi telefon ettin mi öbür işleri yapamıyorsun. Onun için arkadaşlar maalesef böyle oluyor. Kusura bakmayın. Şimdi ben bunu kapatayım burada. Ee, saat sekizde zaten canlı yayın başlayacak. Hepinizi canlı yayına bekliyorum.